Selamun aleyküm. Bugün bazlama yapacağız oğlumla. Bir önceki videoda çekmiştik ya peynir yapmayı. Onun suyunu, peynir altı suyunu ziyan etmeyeceğim. Bazlama yapacağım, onu göstereceğim demiştim. Onun suyuyla şimdi bazlamalık yoğuracağım. Onu göstereceğim bugün size. Önce benim mayamı kabartmam lazım. iki yemek kaşığı pak mayam var. Bir yemek kaşığı da dolu dolu toz şekerim var. Şimdi bunu ben bir bardak ılık suyuna biraz kabarttıracağım şöylece. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Siz onun tuzunu kendiniz ayarlarsınız. Az veya çok, artık ne kadar yapacaksanız.
Ne kadar unun var?
Tam iki kilo unum var. Benim küçük ufak patateslerim vardı. Ben onları da haşladım, rendeledim, hazırladım. Onu da katacağım içine.
Ne kadar patates? Gramaj olarak ya da tane olarak.
Gramaj olarak bilmiyorum ama herhalde yarım kilo var fazlasıyla. Eksiği yok da fazlası vardır ama ben onu da ayarladım. Kullanmak istedim çünkü ufaklı patates olunca haşladım, içine katmak istedim. Güzel oluyor patatesli bazlama.
Peki bu patatesi yöresel olarak mı yapıyorsunuz?
Evet, benim yöremde kullanırlar. Sürekli hep ekmeğimizin içine patates katarız. Biraz bunun kabarmasını bekleyeceğiz. Kabarmaya başladı bile zaten şimdi de. Bir iki dakika daha durdu mu olacak zaten bu. Bunu hatta çok ekmek yapacağımız zaman memlekette akşamdan biz bunu kabartıyoruz. İşte patatesle biraz unla biraz işte mayayla yoğurup ertesi günü yoğuruyoruz hamurumuzu. Ama ben az yapacağım için öyle bir şey yapmadım. Oldu zaten. Şöyle dökeyim, biraz hamuru kabartır. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi bunu yoğuracağım. Şimdi bu suyu biraz dökeyim. Sonra aldığı kadar aldığı kadar koyacağım. Biraz baştan dökeyim. Bu sırf peynir altı suyu. Bir önceki videoda çektiğimiz gibi.
Yani çok yararlı bir su.
Atılmaz yani bu suyu, ben atmaya kıyamıyorum çünkü. Çok güzel olur ekmeği, fısır fısır kabartır. Bunu yufka ekmeğinde de kullanırız biz. O da çok güzel açılmasını sağlar. Ben şimdi bunu yoğuracağım. Bir saat bilemedim, bir buçuk saatin içinde kabaracak. Ölçü veremiyorum, şu kadar su şu kadar bu değil. Kimi un ince oluyor, kimi un daha kalın oluyor. Ben besin taşınkını kullanıyorum. Şuna biraz altını ununu yedireyim. Tamam, artık bunun su lazım değil. Bunu iyice yoğrulması lazım. Ben bitişini de göstereceğim şimdi bunu. İyice yoğurayım ben. Hamurumu tuttum ben. Bak elimden ayrılıyor artık. Elime yapışmıyor. Bak kaşığa da yapışmıyor artık. Hamurumun kıvamı bu. Ben bunu şimdi ağzını da kapatacağım. Bir saat bilemedim bir buçuk saat sonra inşallah size göstereceğim nasıl olduğunu, bazlama yapılmasını. Böyle kapatayım. Ben bunu kaloriferin dibine de bırakayım, biraz kabarsın. Bir saat bile olmamıştı daha. Mayalamıştım hamurumu. Bakın nasıl kabardı. Üstünü örtmüştüm hafif bir bezle. Hemen kabardı. Kabarmasını göstereyim dedim. Sonra bunu dökülüş şeklini göstereceğim. Sonra bir on beş yirmi dakika dinlenecek. Sonra pişirmesini göstereceğim. Şimdi ben bunu dökeceğim arkadaşlar. Size nasıl döküldüğünü bir göstereyim. Sonra yine pişirirken görüşeceğiz inşallah. iki dakika beklesin burada. Altını unlayayım.
Tavada yapacağımız için küçük dökeceğim ben. Ocakta olsa biraz daha büyük olması lazım ama tavada olduğu için küçük dökmem lazım. Yoksa hamur olma ihtimali olabilir. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel oldu. Bakın bu kadar bu kadar. Böyle. Bunu ben bezin üstüne dökeceğim. Üstünde örtüp bir on beş yirmi dakika beklemesi lazım. Bakın şöyle göstereyim. Bak bu kadar pazım. Elim bu kadar. Burada yaptım zaten bunu. Tavada olacağı için küçük döküyorum ben. Bunları böyle döktüm. Üstünü de örteceğim. Bunların hepsini bitirdikten sonra bir on beş yirmi dakika bekleyecek. Dinlenecek. Pişirilmesini de göstereceğim size. Ben hamurlarımı dökmüştüm. Bir on beş yirmi dakika bekledi, dinlendi. Bak ne kadar kabarmış. Şimdi onları pişirilmesini göstereceğim size inşallah. İnceltip tavaya atacağım şimdi. Tavada pişireceğim inşallah. Şimdi attık artık tavaya. Pişecek inşallah.
Altını ne kadar açıyorsun?
Çok harlı da değil, kısık da değil. Orta ateşten bir tık daha yüksek.
Tavada hiç yağ, su, hiçbir şey yok.
Yok, hiçbir şey yok. Boş teflon tava.
Teflondan başka bir tavada olur mu?
Olmaz, yapışır çünkü dibine. Bunların yapıştırmam özelliği olduğu için bunda pişiyor ya da saçta pişiyor. Bak, olmaya başladı. Bu hamurdan biraz da kaldı benim. Ben şimdi bunun arkasına bir de pişi yapmayı da göstereceğim. Biraz patates olduğu için benim hamurum saldı. Ama herkes patates koymayabilir. Patatessiz de oluyor. Patates hamuru biraz saldırıyor yani. Öyle diyeyim ben. Biz seviyoruz, patatesliye alışık olduğumuz için koyduk. Çok da güzel oldu. Kızarmaya başladı. Çok güzel.
Yani sen şimdi diyorsun ki üç litre sütten hem ev peyniri yapabilirsiniz, hem üstüne lor peyniri yapabilirsiniz, hem bile suyuyla da bazlama yaparsınız.
Lorunu Hem de bazı.
Sütü bütün atomlarına, moleküllerine ayırabilirsiniz diyorsun.
Aynen öyle oluyor. Çok güzel kızardı. Bak.
Evet.
Kabardı da. Ben bugün baktım markette. Daha küçüğü sanki çok pakmaya kullanmışlar gibi geldi bana poşetin içinde. Bilmiyorum ama yani tatmadım ama öyle geldi bana.
Ben tattım biliyorum, evet öyle. İki tanesi kaç paraydı?
üç yetmiş beşti.
Bak nasıl kabarıyor bak.
Evet evet bak baloncuğu gör. Bak çok güzel oldu. Kabarına bakın. Ben bazlamalarımı pişirdim. Kalan hamurumu size göstereyim. Yağım kızsın şimdi. Hemen içine atacağım bir iki tane lokmadan. Pişiden. Lokma deyin, pişi deyin, ne derseniz artık. Anlamam için de şunu içine atmam lazım ki bileyim ben yağın kızdığını. Daha kızmamış. İçine ben biraz bir çimdik de tuz attım yağımın. Her yere sıçramasın diye. Bunlar da püf noktaları. Şimdi atacağım lokmalarımı. Bak hamurum bu kadar değildi. Bazlama hamurundaki iki pazı kadardı ama şimdi üç dört pazı kadar yine kabarmış. Hepsini beraber göstereceğim pişirince. Bazlamalarım da oldu. Çok da güzel oldu, fısır fısır.
Aslında pişi deyince biz büyük büyük tencereye göre göre yapardık ama burada küçük yapıyorlar. Ben ikisinin ortasını yapayım. Ne büyük ne küçük yapayım. Şimdi benim yağım kızdı. İçine bir çimdik de tuzumu attım etrafa sıçramasın diye. Yağım da iyice kızdı. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bakın bu da kalan hamurumdan yaptığım işte pişilerim olacak inşallah. Pişi, lokma ne derseniz artık siz ne diyorsanız. Yağın iyice kızması lazım. iki kilo undan nereden baksan sekiz dokuz tane bana bazlama çıktı. Şimdi biraz da lokma çıkacak. Yani evin bereketi inşallah böyle. Siz de denerseniz bu şekilde sizinkiler de böyle olur. Çok güzel kabardı lokmalarım. Ne kadar güzel kabarıyor. Bakın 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 balon gibi. Bak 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 bak.
Vallahi çok güzel oldu ha.
Ne kadar güzel kabarıyor. Ama yağın da iyi kızması lazım. Yoksa olmaz. Hem yağı çok çeker hem de kabarmaz böyle. Benim annem yaparken tencere boyunda yapardı. Bir tanesi birisini doyururdu. Kayınvalidem küçük yapıyordu. İkisinin arasını yapıyorum ben şimdi. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bakın bugün iki kilo undan yoğurmuştum. sekiz dokuz tane bazlamam oldu. Kalan hamurdan da dedim pişi yapmasını göstereyim dedim. Onu da yaptım. Bu kadar da pişim çıktı. Hatta bazlamanın birini oğlum yedi bitirdi zaten. Bereketini görün. İnşallah size de tavsiye ederim yapmanızı. Şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.